Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Arkadaşlar sağlık olarak çok iyiyim ama sesimde biraz böyle sıkıntılar var. Ee, çok güzel öneriler yazmışsınız ama alerjim çok fazla olduğu için dediğinizin hiçbirini yapamıyorum. Sadece böyle ilaçlarla beraber, e, ilaçlar doğrultusunda ilerliyoruz. E, niyetlerinizi, dileklerinizi tutun. Ettiğiniz dileklere karşın ben de burada yıldıznamemi yorumlayacağım arkadaşlar. Umarım <clears throat> sizlere yıldıznamemden, duru görü hislerimle yola çıkarak olumlu ve olumsuz bir şekilde aktaracağım. Kanala abone olmuş, bu videoyu beğenmiş kişilerin niyetleri ve dilekleri inşallah bu yıldızname falı sayesinde Rabbimin izniyle gerçekleşir inşallah. Rabbim böyle ayağınızı taşa değdirmesin, gönlünüzde geçirdiğiniz ne dileğiniz, ne hacetiniz varsa gerçekleştirsin inşallah. Ben de niyetimi sizlerle beraber yaptım. Abone olmanız çok önemli diyerek yıldıznamemi açıyorum arkadaşlar. Bir şeyi satın almaya niyet etmişsiniz. Hemen yıldıznamemize bu yansıdı siz değerli izleyenlerim. E, zaman olarak da vermek gerekirse e, Şubat ayı olabilir. Şubat'ın yirmisine kadar olabilir. E, iki hafta, iki gün sonra, iki ay sonra da olabilir arkadaşlar. Buna bir bakabilirsiniz. E, fiziken e, resmen e, daraldığını hissediyorum arkadaşlar. Fiziken böyle bir e, günden güne e, daralmışsınız, sıkılmışsınız. E, yoğun bir şekilde hayatınızdaki maddiyata odaklanmış olabilirsiniz. Çünkü e, bir dönemi yönetiyorsunuz. E, bir e, bütün sorumluluklar üzerinizde, bütün yükler sizin üzerinizde, her şeyi kapatan, toparlayan sizsiniz. Bu olaydan nasıl çıkabilirim dediğiniz bir sürecin içerisinde olduğunuzu görüyorum sizi. Ee, yaklaşık e, bir iki sene önce yaşadığınız bir olayın hala etkisi altında olduğunuzu e, görüyorum. Yaklaşık bir sene, e, bir buçuk, iki sene olabilir arkadaşlar. Tam burada yaşadığınız bir olay. Hala yaşadığınız olayı böyle hala kafanızda e, uykularınıza giriyor olabilir, e, uykularınızın önüne geçiyor olabilir, uykusuz geceler olabilir. E, sizi bu duruma sokan bir kişi var. Sizi sırtını dönmüş gitmiş arkadaşlar. E, siz bu kişiyi çok böyle e, yaptığı hareketlere karşı çok kırılmışsınız. Ortada bırakmış, gitmiş gözüküyor. Gerçekten sizi zor durumda bırakmış ve kafanız şu an e, bu konuyla alakalı e, çok karışık olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Ama bu konuyla alakalı öyle bir e, olay yaşamışsınız ki, öyle bir durum yaşamışsınız ki bir daha hani yapamam, bir daha doğrulamam, bir daha Kimseye böyle güvenemem tarzında böyle bir e, sıkıntılar sürecinde geçmişsiniz ve daha hala geçiyorsunuz. Kapılarınızı kapatmışsınız. Hiçbir şeyden habersiz e, ve çok hızlı bir şekilde olacak bir duanın e, olduğunu e, görüyorum burada arkadaşlar. Bu dua öyle bir e, dua, öyle bir yürekten ettiğiniz dua ki o kadar çok böyle yürekten etmişsiniz ki bu duanın olması yaklaşık arkadaşlar beşli vadeler içerisinde gerçekleşebilir. beş, on, on beş, yirmi beşe bakabilirsiniz. En geç Mayıs ayına kadar olacak arkadaşlar. Beşli bir vade çıkmış siz değerli izleyenlerim. Belki uğurlu rakamınız da olabilir. Bu duanız çok hızlı bir şekilde olacak. Bir sene, bir buçuk sene en fazla arkadaşlar. Bir ah mı, bir üzüntü mü diyeyim artık. Burayı tam olarak çıkaramadım ki. Öyle bir döneme girmişsiniz ki çok kararsız kalmışsınız. Karar vermekte zorlanmışsınız. Bu duanız gerçekleşecek. Hem kararınızı vereceksiniz hem de hayatınıza resmen konuyla alakalı bir çözüm sahibi olacaksınız. İçiniz çok büyük bir şekilde rahatlayacak. Çünkü sizi kaygılandıran, endişelendiren konu bu. E, bu kişinin size yaptığı e, ya da ilahi adalet aramanız gibi e, durumlar olabilir. Bunun olduğunu görünce gerçekten yüzünüz güller açacak, yerinizde duramayacaksınız. Etekleriniz zil çalacak arkadaşlar tabiri caizse. Çok güzel bir sürece girdiğinizi söyleyebilirim. Çok ani gelişmeler yaşayacaksınız. Özellikle maddi konularda yerine koyamadığınız çok şey var veya sizden alınan çok şey var. Çünkü çok hakkınız yenmiş maddi konuda ve maddi konuda kara kara düşündüğünüz bir dönemin e, olduğunu görüyorum şu anda. Arkadaşlar e, bu dua öyle bir dua ki hayatınızda yeni bir sayfa açacak, her bir noktaya değinecek. Hem aşk hem iş hem sağlık böyle hem maddiyat konusunda siz değerli izleyenlerim biraz kendi üzerinize sağlık konusunda çok yüklenmişsiniz. Sağlıkta böyle kendinizi çok ihmal etmişsiniz. Kendiniz için ettiğiniz bir duaysa siz değerli izleyenlerim sağlık konusunda biraz böyle kendinize zaman vermeniz gerekiyor. Kendinize biraz adaletli olmanız gerekiyor. Kendinizden çalmamanız gerekiyor. Siz değerli izleyenlerim biraz böyle mide rahatsızlıklarınız olmuş, baş rahatsızlıklarınız olmuş, eklem ve sırt ağrılarınız, bel bölgeleriniz böyle bir iğne batması gibi ağrılarını yaşa, yaşamışsınız, yaşıyorsunuz. Bunlar da hep böyle stresle e, bağlantılı olup bu ağrıların en büyük sebebi de ayrıca hanenizde ve evinizde bulunan negatif bir işlemden kaynaklı olduğunu sizlere söyleyebilirim. E, resmen bir kağıdın üzerine yazılan e, Arapça siz değerli izleyenlerim, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, surelerin e, yanlış yazmışlar, ters yazmışlar. E, bu surelerin ta, ters yaz, yani işin ehli olan kişi yapmamış arkadaşlar. Belki e, hanenize korunmasıyla bağlantılı olmuştur ya da gerçekten böyle sizi istemeyen birisi yapmıştır. E, fakat bu e, işlemi yapan kişi e, yapamamış arkadaşlar. Aslında size e, yaptıran kişi size yakın kişi, siz bu kişiyi biliyorsunuz, çok yakın. İsmin içinde İ harfi olduğunu görüyorum. Fakat bu kişi e, tek bir insan değil. Yani ona sahip çıkan, onun arkasından güç vermeye çalışan, e, ona destekleyen e, yandaşları da var. Tek başına bir şeyler yapmıyor. Çünkü sizden korkuyor, sizin gözlerinizden korkuyor. E, resmen hanenize e, ters bir şekilde yazılı, E, surenin ters bir şekilde yazıldığı işlemi hanenize koymuş. Hanenizde bu yüzden bereket olmuyor. Hanenizdeki bireyler sürekli hastalanıyor ya da böyle hastalık sıkıntısı yaşıyor. E, ya birbirinize karşı kinleniyorsunuz ya bir tadilat sorunu çıkıyor ya da aracınız sürekli bozuluyor. Böyle böyle bir e, kem göz olduğunu düşünüyorsunuz. Siz nazar aldığınızı düşünüyorsunuz ama bunu yapan e, böyle bir e, nazar olduğunu düşünüyorsunuz ama bunun yanında da böyle bir e, kötü enerji yapılmış siz değerli izleyenlerim. Öyle bir ah etmişsiniz ki, e, öyle bir hakkınız yenilmiş ki e, ne dua ettiyseniz ya da ne dilediyseniz bu e, yıldızname falımızla birlikte e, çok içten, yürekten bir şekilde dilemişsin demek ki e, ya da çok e, içten bir şekilde bu açılımı dinlerken, izlerken sonuna kadar bu arada izlemenize tavsiye var arkadaşlar. Sonuna kadar e, izlerseniz niyetiniz gerçekleşecek arkadaşlar. Ben buna niyet aldım. Ee, siz değerli izleyenlerim, şansınız, kısmetiniz açılacak. Ee, yine bir iki rakamımız var siz değerli izleyenlerim. İkili, bu aralar böyle ikili e, zamanlara bir e, dikkat edin. İkili süreleri baz alın ya da böyle bir iki saat verin bir karar vermeniz gerektiğinde. Ee, siz değerli izleyenlerim. İki bu aralar böyle uğurlu sayınız olsun arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde olacak. Siz bile bu duanızın nasıl olduğuna şaşıracaksınız arkadaşlar. Çünkü belki de yıllardır ettiğiniz bir zaman, günlerdir, aylarca ettiğiniz bir dua bir anda da olunca böyle gerçekten sevinç gözyaşlarınızı tutamadığınızı görüyorum arkadaşlar. Buna çok ihtiyacınız var. Çünkü çok zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Resmen böyle çok güzel bir şekilde yetişen, gökyüzüne böyle inen e, o duanız O kadar güzel bir gerçekleşecek ki sizin düşmenizi bekleyen, sizin ağlamanızı bekleyen, sizin dağılmanızı isteyen, sizin iyi olmanızı istemeyen, e, hanenizde e, işlem yaptıran, Allah'tan korkmayanlar, yüzü kızarmayanlar, utanmayanlar, yılanlar, sinsiler, fesatlar çatlayacak arkadaşlar. Amin kabul ettim yazarak mühürleyebilirsiniz. Hanenin dört bir yanını böyle bir Bermuda üçgeni kurmuşlar ama e, Rabbim buna izin vermeyecek arkadaşlar. E, <coughs> çok affedersiniz. Her birinin böyle kendine ait bir maddiyatlarla alakalı böyle bir sınanabilirler. E, hastalıkla sınanacaklar. Sizinle uğraşanlar resmen kör kuyuya düşüp e, ahınız çok fazla, e, belalar onların üstüne üst üste gelecek. İki tane kadın, biri beyaz tenli, siz değerli izleyenlerim ki bunları yapan kadın enerjisi arkadaşlar ve bir de yaptıran e, kadın arkadaşlar, e, haberiniz olsun. Kendinizi güvende hissetmek istiyorsunuz, korunmak istiyorsunuz. Siz aslında bunların e, <clears throat> bu ağırlığını taşıyorsunuz ama e, Rabbim sizden yana gönlünüzü biliyor. Hanenizde bir yer e, pisken orayı böyle bir e, siz değerli izleyenlerim e, <coughs> çok affedersiniz. Uykusuz geceleriniz olmuş, böyle bir e, uykudan uyanma halleriniz olmuş, üzerinizde halsizlikler olmuş, e, içinizde sıkılmalar, durduk yere ağlamalar olmuş. Bunlar hep bu kötü enerjilerin etkisi arkadaşlar. E, sizde var arkadaşlar. Kendinizi arındırın. <clears throat> Eğer bilmeyen izleyenlerim de yorumlara yazsın, yardımcı olabilirim. K, I, E, R, M harfleri var. Bunlar sizin hanenizden bir kişi olabilir. E, hanenizden e, değilse, yani belki yoktur, belki çevrenizde de olabilir arkadaşlar. E, böyle kişilerden e, bir destek alacaksınız siz arkadaşlar. Hatta belki de yapılan arkadaşlar olabilir ama e, hane içinden gelecek bir haber olarak görüyorum bunu arkadaşlar. K, I, e, K, I, R, M harfleri de var. Bir de S harfi de belirmiş arkadaşlar. S harfinde arkadaşlar başka bir kişi olabilir. Daha sonrasından böyle uzak bir yerden gelecek, uzak bir şehirden gelecek. Ee, burada böyle bir gelen sizinle tanışma gibi bir durum var. Böyle şehir dışından olabilir, il dışından olabilir ama böyle biriyle tanışacaksınız.
Ee, böyle bir kişi karşınıza çıkacak siz değerli izleyenlerim. Ee, yeni birileriyle bir tanışma, bir şey <clears throat> muhatap olma durumu var. Zamanında belki siz bu kişiyi gördünüz, bu kişiyle konuştunuz, bu kişiye zaman ayırdınız. Fakat bu kişiyle bu zaman böyle bir şekilde olacağınızı aklınızın ucundan geçirmediniz ama S harfli kişinin sizden hoşlandığını görüyorum. S var, R var yanında. Size bir şey itiraf edemediğini, söyleyemediğini ve bulunduğunuz yere geleceğini görüyorum arkadaşlar. Çünkü siz bu insanla konuşmuşsunuz. Bir zaman siz bu insanla konuşmuşsunuz. Hatta dertleşmişsiniz bile. Ee, bunu da belirteyim. Bu insan geldiği zaman size olan hislerini ve duygularını yavaş yavaş sizin belli etmeye çalışacak arkadaşlar. <clears throat> Size karşı çok yoğun. Maddiyatında, iş hayatında da arkadaşlar güzel, böyle sürekli boş vakti olan bir kişi değil. E, sürekli böyle e, size karşı ilgisi çok yoğun olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. E, bir şeyleri böyle bazı şeyleri ister istemez geciktirmiş, size karşı duygu ve düşüncelerini de geciktirmiş olabilir. Ama böyle bir kısmetiniz var. Çok yakınızda bu kısmetiniz henüz şu anda yakınızda değil ama duanızla birlikte ona yakınıza kadar getirecek arkadaşlar. Onu da kendinize çekiyorsunuz resmen. Ama eski ilişkinize dair kafanıza yarattığınız o sıkıntı her neyse, o sır, o takılı kaldığınız konu her neyse ondan bir vazgeçin. O konu sizi günden güne daraltmaya, günden güne bitirmeye, köreltmeye başlamış. Onun hayatında mutluluk verirken, onun hayatına huzur verirken, onun hayatına düzen katarken sizin hayatınız darmadağın olmuş. Kendinizden ödün vermişsiniz. Kendinizi bir silkeleyin, kendinizi bir yenileyin. Çünkü bu durumlar sizin canınızı çok sıkmaya başlamış ve bu durumlar yüzünden e, önünüze bakamadığınızı, e, nefesinizde bile <clears throat> ufacık ufacık böyle sıkılmalar, daralmalar, sanki çok koşmuşsunuz da efor sarf etmişsiniz gibi olduğunuzu e, şu anda bu bakımı izleyen izleyen kişi de var arkadaşlar ki bana yansıyor. Bir mahkeme olayınız mı var? Miras tarzı böyle trafikte olabilir ya da ne bileyim böyle bir e, olay yaşadığınızı görüyorum. E, belki seneler öncesinden olabilir. E, sanki böyle büyük bir insan e, var, e, bir şeyi var, bir şey vaat ediyor. Şu olursa şöyle olsun diye bir şey vaat ediyor e, ve kimse buna uymuyor. E, sizin burada hakkınız yeniliyor arkadaşlar. Hakkınızın yendiği bir konu var. E, bu konu e, belge işlerine, adalet işlerine kadar taşınacak bir konu olarak gözüküyor.
Belki de taşındı. E, bu konuyla alakalı e, çok mücadele edeceğinizi e, ve edeceğinizi böyle ant içtiğinizi görüyorum e, ya da mücadele edeceğim dediğinizi hissediyorum. Konu her neyse bu konuyla alakalı mücadelenizi bırakmayacaksınız. Yaklaşık şöyle bir arkadaşlar bir buçuk iki seneye kadar bu hakkınız olan şeyi yüklü bir miktar para ile ya da bir mal mülk ile ya da böyle tertemiz bir evrak ile alacağınızı görüyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir konu var. Siz hakkınızı arayınca insanlar sizin üstünüze üstünüze gelmeye, size zarar vermeye, iftira atmaya ya da sizi inandığınız şeyden vazgeçirmeye çalışabilirler. Buna dikkat edin çünkü ister istemez çevrenizde sizin hakkınızı yiyen kişiler çok mevcut. Siz çünkü böyle birinin böyle bam teline basacaksınız. Zamanında ses çıkarmamışsınız. Yeni yeni böyle ben de varım diyorsunuz. Yeni yeni kendinize gelmeye başlamışsınız. Yeni yeni çevrenizdeki kişileri tanımaya başlamışsınız. Ve artık kimi zararlı, kimin zararsız olduğunu kanaat ve karar vermişsiniz. Kanaat getirmişsiniz. Bu yüzden insanlar yavaş yavaş sizden korkmaya başlamakla birlikte size zarar vermeye çalışabilir. Bu yüzden çevrenizi baştan aşağıya değiştirebilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Buna hazırlıklı olun. Gerçekten sizi o sıkıntılı döneme sokan insanlar öyle bir kapınıza gelecek ki, öyle bir sizi size hayranlıkla bakacak ki o duanız, dediğim gibi arkadaşlar, videonun başında dediğim gibi, o duanız her neyse e, aşkı, sağlığı, maddiyatı, her şeyi beraberinde getirecek. Haberiniz olsun. Belki de böyle sürekli sizin sizde takıntı olan şey aşk ve maddiyat arkadaşlar. Direkt onlar çıkmış. Sağlık konusu biraz böyle e, ben böyle biraz e, sağlığa çok fazla önemsememişsiniz ama e, ben yine ifade etmek istedim. E, bugünlük bu kadar olsun mu? Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlarım.